3, 2, 1. Evet. Karşıyaka Eskişehirspor. Sevdanın ligi olmaz. Seyirci küme düşmez. Eskişehirspor. Bugün Karşıyaka'mızın misafiri. Seyirci tribünde küme düşmüyor ya. Bir tarih Eskişehirspor. Sevilla zaferi. Fethi Eferler.
SS'i tebrik ediyorum.
92 yılında Kavimler Göçü dediğimiz Konya'daki final maçı. 40 bin Eskişehirli'nin Kavimler Göçü'nü başlattı. İşte Eskişehirspor. Bugün bizler için önemli bir gün. 18 Mart şehitlerimizin Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Böyle bir büyük bir karşılaşma. Yanımızda Eskişehirsporlu taraftarlar var. Evet, köklü bir camia, bir tarih. Eskişehirspor. Ben de Kütahyalıyım. Hani Kütahya'da da Eskişehirspor'un taraftarı vardır. Hani Türkiye'ye yayılmış. Aynı Karşıyaka, İzmir'de nasıl Karşıyaka, Göztepe, Eskişehir, Bursa köklü camialarımız.
Dünyaya yayılmış, dünyaya.
Bugünkü karşılaşma hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla Eskişehir'den geldik. İnşallah kümede kalacağız. Kümede kalmak için bu sene mücadele veriyoruz. Tabii Eskişehirspor köklü camia 65 yılında kuruldu. Karşıyaka'ya en son 2008-2009'da maç yapmıştık.
Evet, 15 yıl önce.
15 yıl önce ben de o maçtaydım. 3-3 bitmişti maç. O sene şampiyonluğu oynuyorduk. Bolu'da da playoff'lara kaldık. Bolu'yu yenip İstanbul'da şampiyon olduk. İnşallah bugün de Karşıyaka'yı yenmemiz gerek. Yeneceğiz. Yani başka yolu yok. Çünkü düşme hattındayız. Eskişehirspor'u bu sene kurtaracağız inşallah.
Evet, yine tribünlerden. Evet, 92 yılıydı.
Evet.
Konya'da Aydınspor Eskişehir. O zamanki adıyla 1. Lige çıkma mücadelesi vardı. 40 bin Eskişehirli Konya'ya kavimler göçü başlattı. Bunlar Türk spor tarihine altın harflerle geçen taraftar akımı, Amigo Orhanlar ve ilk koreografi Eskişehirspor'la geldi. Eskişehirspor neden bu durumlara düştü?
Şimdi ben önce maçın önemini belirteyim. İki tane büyük camia, Türkiye'ye damga vurmuş takımlardan.
Evet.
Sevdanın rengi olmaz. Ligi neresi olursa olsun biz sevdamızın peşindeyiz. Bugün skor da önemli değil. Önemli olan dostluk kazansın. Eskişehirspor'un bu duruma gelmesinin sebepleri eski yönetimdeki bazı başkanlarımızın yanlışlıkları oldu. İnşallah tekrardan o lige döneceğiz Karşıyaka ve Eskişehirspor olarak. Ve o süper dedikleri ligde yeniden buluşacağız.
Evet, yine bir Eskişehirspor taraftarı var. Sizden de bugünün anlam ve önemi. Çünkü Eskişehir koreografilerinde her zaman için üst düzey bir takım. Bugün de 18 Mart Çanakkale Şehitler Günü.
Saygıyla anıyoruz bugün özellikle tüm şehitlerimize, başta Ulu Önder Atatürk ve şehitlerimizin Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bu 15 yıllık ilk hani bir özlem gibi oldu aslında. Yani evet, çok yani kıyasıya bir derbi havasında geçerdi eskiden de bu maçlar.
Evet. İki büyük camianın maçı.
O yüzden bunun özlemiyle geldik. Bakalım ne olacak? Hayırlısı olsun. Skor dediği, arkadaş dediği gibi hiç önemli değil. Yeniriz yeniriz.
Evet.
Zaten daha nereye kadar düşeceğiz orası da <laughs> hiç önemli değil. Amatörde oynasın. Hiç problem değil.
Evet, yine Bucalı Rambo abimiz. O da İzmir Spor'unu,
İlk başta iki takıma başarılar diliyorum. Yani çok eski 40 senelik bir amigoyum. Eskişehir'in Süper Liglerinden maçlarına gidiyordum. Zaten kendi kanalım var. Televizyonlara, canlı yayınlardan herkes tanır bütün Türkiye. Büyük camialar. Yani Eskişehir'i bu ligde görmem hiç kötü bir cenaze çıkmış gibi bir kötü bir olayım.
evet maalesef köklü camialarımız alt liglerde.
Aniden Eskişehir iş adamlarınla, başkanlarınla düğmeye basıyor. Süper Lig'e gelmesini istiyorum. Taraftarlar soğuk demiyor. Çamur, yağmur demiyor. Deplasmanlara tek tek tribünler zaten Eskişehir'in taraftarları yani tribünler almıyor yani. Almıyor.
Evet, köklü bir camia taraftarıyla şöhretli.
Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah bu sene kümede kalacak. Buna inanıyorum çünkü büyük camia. Taraftarlarımıza da en güzel günler onların diyorum. Kazanmalarını istiyorum.
Evet, güzel bir maç olsun.
Saygılar, saygılar Alsancak, saygılar Eskişehir, başarılar diliyorum.
Aziz şehitlerimizi bir kez daha 18 Mart'ta yad ediyoruz.
Başarılar diliyorum.
S S S 2 2 S S S S S S 2 2 S S S.
İşte evet, ESKİŞEHİRSPOR Karşıyaka. Bir büyük maç. Tabi taraftarıyla şöhretli ESKİŞEHİRSPOR. Bugün 18 Mart şehitleri anma günü. Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Olsun.
İşte ESKİŞEHİRSPOR taraftarı. Maçla ilgili düşüncelerini alacağız.
Düşünceler neler söyle. Sen başla.
Vallahi düşünceler geldik. Gayet güzel ortam. Dostluk, kardeşlik havası var.
Evet.
Eskişehir'de biz karşı taraftan gayet güzel ağırladık.
İlk maçta güzel ağırladık.
İlk maçta güzel ağırladık.
Evet.
Baş tacı yaptık.
Rahmetli Dobomet'in pankartını da bizzat fikir babası ve işçiliğini yapan biziz.
Biz açtık. Biz birlikte yaptık.
Aynen öyle birlikte yaptık.
Rahmetli Metin Aslan için, Doba Metin abimiz için.
Evet.
Birazdan için.
Şu anda tek diyeceğim şey Karşıyaka.
Artık dostça centilmence olsun.
Aynen öyle.
Köklü bir camia.
Gönül isterdi ki şu maç 3. Ligde değil Süper Lig'de
Süper Lig olsun.
Evet.
Aynen öyle.
Evet ama sevdanın ligi olmuyor.
layıkı bu olurdu. Olmuyor.
Tribün küme düşmüyor. Hele bu ESKİŞEHİRSPOR Karşıyaka'ysa işte Eskişehirsporlu taraftarlar.
Arman'ın
İşte ESKİŞEHİRSPOR taraftarı. Onlar da kendilerine ayrılan bölümü tamamıyla doldurdu. Bir Karşıyaka tam offside'da kesiliyor.
Bir Karşıyaka hata. Bir arabası Fatih orta cezalar içerisine kademede karşılayan ESKİŞEHİRSPOR savunmasına Mehmet. Atak devam ediyor. Orta cezaların içerisine Mustafa ESKİŞEHİRSPOR savunmasında. Taç atışı Karşıyaka'nın değil Eskişehirspor. Evet, ESKİŞEHİRSPOR bir penaltı atışı kullanacak. Serdar. Eskişehirspor'da topun gerisindeki futbolcu. Haydi Yusuf diyoruz. Eskişehirspor taraftarı. Karşıyaka taraftarlar. ESKİŞEHİRSPOR taraftarında coşku. Serdar penaltı atışını kullanacak futbolcu. Haydi Yusuf diyoruz. Serdar topun gerisindeki futbolcu. Haydi Yusuf, çıkartırsın Yusuf. Top ağlara gidiyor. Maalesef 1-0 geriye düşüyoruz. Eskişehirsporlu futbolcuların sevinci. Bu tribünlerdeki Eskişehirspor taraftarı.